Yapmadı. Siyasetçiydi. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurmuştu. Genel başkanlarına emanet edebilirdi. Yapmadı. Devletin kurucusuydu. Kendinden sonraki cumhurbaşkanlarına emanet edebilirdi. Yapmadı. Cumhuriyeti ne orduya, ne partiye, ne siyasete, kurduğu cumhuriyeti gençlere, siz gençlere emanet etti. Bu yüzden, bu yüzden Cumhuriyet Bayramı'nda bugün Türkiye'deki her dört gençten üçünün umudunu kaybedip bilhassa son yerel seçimlere kadar umudunu kaybedip yurt dışına gitmek istediğini anketler yazıyordu. Hepimiz biliyoruz. otuz bir Mart'ın yarattığı umutla bir durdular. Bir bakıyorlar. Bir seçim daha beklemeye karar verdiler. Ama bu ülke gençlerin umutlarını kırmaya, onları üzmeye, özgürlüklerini ellerinden almaya, geleceklerini ellerinden almaya, liyakatsizliğe, kendisine sadakat etmeyen kimseye yaşam hakkı tanımayan bir yönetim yüzünden umutlarını diri tutmak isteseler de mutlu değiller. Diğer yandan bu ülkede refah yok. Bu ülkede demokrasi yok. Bu ülkede eşitlik yok. Yani Cumhuriyet'in temel felsefesi herkese eşit, ayrımsız ve zengin bir ülke yaratma felsefesi maalesef terk edilmiş durumda. İşte bu yüzden, işte bu yüzden Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşlarının sadece savaş cephelerinde değil, sivil olarak da sosyal, ekonomik, bireysel hakların garantisini temin eden bir sistemin inşası için yürüttükleri mücadele bugün ülkeyi yönetenler tarafından yarım bırakılmıştır. Ve demokrasiye, adalete, birlik ve beraberliğimize, kardeşliğimize sahip çıkmak bugün ülkeyi yönetenlerin ya da duvarlardan, binalardan ibaret devletin değil, bugün bu görev milletindir, hepimizindir, hepinizindir.
Bir yandan, bir yandan korkuyu örgütleyenler, terör örgütleri eliyle ya da mafya liderleri eliyle bu ülkeyi korkutarak, sindirerek bu ülkeye istikamet vermeye çalışanlar var. Onların karşısında dimdik ayakta durmak ve Cumhuriyetimizi hedeflerinden geriye götürenlere karşı adaleti ve demokrasiyi şahsi çıkarlarına göre kısıtlayanlara karşı emekleri, emeklileri, çiftçileri, esnafları savunmak için bir kişi için bir anayasa değişikliği hesap edenlere karşı ya da bir kişinin geleceği için, sözde bir kişinin umut hakkı için bu memleketin umutlarını tüketenlere karşı bizim hep birlikte milletin sesini yükseltmeye ve büyük bir cesaret göstermeye, demokrasiye, kardeşliğe ve Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkmaya ihtiyacımız var. Onun için bugün buradayız. Kendi hedefleri için milleti sefalete, güvensizliğe sürümek isteyenlerin yaptıklarını hep beraber görüyoruz. Kimse unutmasın ki kardeşliğimizin, bir arada yaşama irademizin ve bu ülkenin bölünmez bütünlüğünün bir teminatı varsa o da Atatürk'ün eseri Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Yüz yıl önce olduğu coşkuyla ve ilk yılki inanç ve kararlılıkla yüz birinci yılda bu tarihi günde hep birlikteyiz. Hiç kimse bu meydanı hafife almasın. Biz bu ülkeyi bu meydandakilerin dedeleriyle, nineleriyle, Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, etnik kökeni ne olursa olsun her birisiyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, mezhebine bakmadan, ayırmadan hep birlikte kurduk. Bu ülkeyi zaten onlar hep birlikte kurtarmışlardı. Şimdi birileri ülkenin birliğine, beraberliğine, kardeşliğine değil de siyasi çıkar hesaplarına göre bir takım adımlar atmaya başlıyor. İşte biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Bu hesaplara karşı bu ülkedeki seksen altı milyonun müşterek menfaatlerini korumak durumundayız. Kararlılıksa bizde var. Cesaretse bizde var. Hazırlıklı olmaksa bizde var. Ama biz de millete veremeyeceğimiz hesap, birilerine verilmiş sözler, gizli kapılar ardında mütabakat yok. Aksine açıklık, şeffaflık ve kararlılık var. Bugün bu tarihi kavşakta Cumhuriyeti hep beraber yüceltmeye ve Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğine el koymanın kararlılığıyla yürüyüşe geçmeye geldik. Eğer yirmi iki yıldır yönetildiği gibi kişisel hesaplar, kişisel çıkarlarla birileri bir şey yapacak, bir adım atacak, o adımlar anayasaya uzanacaksa biz orada yokuz. Ama biz buradayız, bu meydandayız, birinci meclisin önündeyiz ve yürüyüşümüz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkedeki kimseyi ayırmayan, bir imparatorluktan demokrasiye geçen, yirmi sekiz Ekim günü yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz diyen, burada bu binada Cumhuriyeti ilan eden ve kesilmeyen sürekli alkışlarla Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti Cumhuriyettir ifadesinden sonra sürekli ve dakikalarca yaşasın Cumhuriyet nidalarıyla hayata geçen anlayış bu meydanın anlayışıdır. Türkiye Cumhuriyeti. Buradan, buradan ifade etmek isterim ki biz bölünmeye karşıyız. Biz kavgaya, çatışmaya karşıyız. Ancak biz şehit analarının, şehit babalarının, şehitlerin emaneti evlatlarının ve gazilerimizin gözünün içine bakılmayacak, onların rızası olmayacak hiçbir şeyin de tarafında değiliz. Açık söylüyoruz. Kutuplaşma, kutuplaşma kimseye yaramaz. Yoksullara, halkın temel direği olan orta direğe, esnafa, memura hiç yaramaz. Onun için biz Türkiye'de kavgayı yoksullar adına, işsizler adına, gençler adına, Emekliler adına, emekçiler adına, çiftçiler adına vermeye varız. Kısır kavga ve çekişmelerin tarafı değiliz. Malumunuz bugün Cumhuriyet Bayramı. Biz de, biz de bu bayramda bu toplum bölünmesin istedik. Sayın Erdoğan'a çağrıda bulundum. Dedim ki gelin Atatürk Orman Çiftliği'ne bütün itirazlara rağmen yapılmış, Atatürk'ün vasiyetine aykırı olan o sarayda, o sarayda bir Cumhuriyet Bayramı kutlaması yerine Atatürk'ün evinde, milletin evinde, Çankaya Köşkü'nde hiçbir partiyi ayırmadan gelin Cumhuriyeti olması gerektiği yerde kutlayalım. Bu çağrıma maalesef olumlu bir yanıt gelmedi. Onun için, onun için Erdoğan orada, biz buradayız. Saray orada, Çankaya Köşkü burada. Ve şunu söylüyorum. Elbette, hem de çok yakında elbette, Cumhuriyet kutlamaları milletin evinde, Çankaya Köşkü'nde yapılacak ve emin olun o gün orada sizin seçtiğiniz bir cumhurbaşkanı oturacak. İşte söylemek istediğim şudur ki bu tarihi kavşakta birileri kişisel hesaplara sürüklenebilir. Biz sürüklenmeyeceğiz. Bu tarihi kavşakta birileri iktidarını sürdürmenin hesabında olabilir. Hiç o taraflara bakmayacağız. Eğer biz Atatürk'ün partisini, eğer biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni kararlılıkla savunur, sahiplenir ve hep beraber Cumhuriyet coşkusunu sürdürerek Atatürk'ün gösterdiği yolda ilerleyecek, yani muasır medeniyetleri yakalayıp geçecek, Avrupa Birliği'nin tam üyesi olacak, gençler için, herkes için serbest dolaşmayı, pasaportsuz, vizesiz dolaşmayı mümkün kılacak ve Türkiye Cumhuriyeti'ni demokraside de, teknolojide de, insan haklarında da, milli gelirde de hak ettiği noktaya, en gelişmiş ülkelerin noktasına getirecek bir tercihte bulunarak ve hep birlikte aynı bugün olduğu gibi gel denildiğinde gelerek, koş denildiğinde koşarak, hep birlikte çalışarak bir kez daha Cumhuriyeti kuracak, Ülkeyi bu içinde bulunduğu durumdan kurtaracağız. Çağrımıza kulak verenlere teşekkür ediyorum. Buradan bütün milletimize sesleniyorum. Bugün yirmi dokuz Ekim ama bugün Cumhuriyet Bayramı, ama Cumhuriyet korkanların, sinenlerin, evde oturanların değil, kendisine sahip çıkanların rejimidir. Biz bugün birinci meclisten Anıtkabir'e hep beraber coşkuyla Atatürk'ün izinde Cumhuriyetimiz için yürüyüşe geçiyoruz. Hepiniz evlerinize bayrakları asınız. Ellerinize şanlı bayrağımızı alınız. Sokaklara çıkınız, meydanlara çıkınız ve coşkuyla Cumhuriyetimizi kutlayınız. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin emanet edildiği gençlere ve buradaki her yaştan gence yürekten inanıyoruz. Şimdi sözümün sonunda, sözümün sonunda tam burada bundan yüz bir yıl önce olduğu gibi sizlere ifade ediyorum. Ve bu ifadeden sonra yaşasın Cumhuriyet çığlıklarıyla, yaşasın Cumhuriyet nidalarıyla, kesilmeyen alkışlarla Cumhuriyeti kutlamaya ve Atatürk'ün izinde yürümeye davet ediyorum. Türkiye, Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti Cumhuriyettir. Cumhuriyet ilan edilmiştir. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Bayramınız kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet'in evlatları! Yaşasın Cumhuriyet'in özgür ve eşit yurttaşları! Yaşasın Cumhuriyet!
Cumhuriyetimizi kuran partinin lideri, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel, Cumhuriyet Bayramınızı kutluyor.